Almanya'da olacaktım ki. Burada kendi memleketimde gavur elinde gibiyim. Mesaj geldi dedin ya, bir numaradan mesaj geldi dedin. O numarayı bana ver bakayım ya. Numaralar aynı.
Zehra. Zehra Şimşek. Tanıyor musun bu kızı?
Kimsin lan sen?
Tanıyorsun değil mi? Neyin oluyor senin? Konuşmak istersen eğer şunu al.
Mesaj geldi bana. Sen sandım Sultanahmet'e git dedi. Sen oradasın diye gittim. Annem çıktı karşıma sonra. Abimle babam geldi.
Elif Hanım. Elif Hanım. 2 dakika bir şey konuşabilir miyiz? Sen beni nereden tanıyorsun ya? Ha? Ne biliyorsun hakkımda?
Önce sen söyle. Buraya geldiğine göre konuşmaya karar verdin demek.
Kelime oyunu yapma kelime. Nereden buldun beni? O gün orada olacağımı nereden biliyordun da karşıma çıktın?
Nasıl olacak? Zehra'nın yanında gördüm. Sonra da takip ettim.
Zehra'nın yanında mı?
Yoksa Hande mi demeliyim?
Yani sen şimdi diyorsun ki ikimiz de aynı taraftayız diyorsun ha?
Bilmem. Şu DNA meselesinden emin misin?
Ya diyorum ya sana. Zehra da ben de bir iş çevirmiyoruz. Eğer bir iş çeviren varsa o evdekiler. Anladın?
İyi de niye yapıyorlar bunu? Hande'ye ne oldu?
Bak şimdi sen Zehra'nın bu iblis babasıyla abisini biliyorsun. Bundan sonra Zehra'yı onların önüne atmayacaksın. Tamam? Tamam.
Tamam.
O kadar da değil. Zehra da annesinin nerede olduğunu bilmeyecek. Eğer bilirse kendini ateşe atar. Gözü hiçbir şey görmez. Anlaştık? Diyelim ki bu evde olup bitenler var ya. Biz diyelim onları ortaya çıkardık mesela. Kaç para kazanırız bu işten? Ha?